Badiye kelimesi bedevilerden ve tuhfi fi nefsike, kendi içinde gizliyorsun. Mallahu mubdihi, Allah'ın açığa vuracağı bir şeyi. Bu da bu hadisede Resulullah'la ilgili bir hadise. Allah'ın elçisi kendi evlatlığı, vaktiyle evlatlık edindiği Zeyd'in hanımıyla kavgalı olması ve boşamaya kalkması, kalkışması dolayısıyla kendisine eşini elinde tut, emsik aleyke zavcak. Eşini tut, vettekillâhe, Allah'tan kork, boşama tavsiyelerini Cenab-ı Hak konu ediniyor ayette. Ve diyor ki ve tuhfi fi nefsike, ve içinde gizliyordun mallahu mubdihi, Allah'ın açığa vuracağı şeyi. Resulullah'ın bunu bildiği ayette açık. Yoksa Allah'ın açığa vuracağı şeyi kendi içinde nasıl saklayabilir Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Demek ki bunun böyle bir hadisenin gerçekleşeceğini, Hazreti Zeynep ile Resulullah'ın evlendirileceğini, ayetin konusu o. Resulullah bir şekilde öğrenmiş. Buna tilavet olunan vahiy dışında, ki tilavet olunan vahiy malumunuz Hazreti Cibril üzerinden Cenab-ı Hak Şura elli birde geçen o üç vahiy türünden Resul göndermek suretiyle indirdi. Nezele bihir ruhul emin ala kalbike. Ruhul emin onu senin kalbin üzerine indirdi diyor Cenab-ı Hak. Men kâne aduven li Cibril'e fe innehu nezzelehu ala kalbike. Kim Cibril'e düşman ise bilsin ki Cibril onu senin kalbinin üzerine biiznillahi, Allah'ın izniyle indirdi. Kur'an böyle bir vahiy süreciyle indi Resul üzerinden, Cibril üzerinden. Ama bunun dışında da vahiy yöntemleri var. Allah Azze ve Celle Şura suresi elli birinci ayette وَمَا كَانَ اللّٰهُ
كان يكلم.
اَنْ يُكَلِّمَ بَشَرًا اِلَّا وَحْيًا اَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ اَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُحْيَ بِاِذْنِهِ مَا يَشَاءُ. Ya vahyederek doğrudan kendisine yahut bir perde gerisinden yahut Resul göndermek suretiyle. Dolayısıyla Resulullah'ın Allah Azze ve Celle'den melek kanalıyla dışında vahiy elde edebildiği diğer iki kanaldan biriyle kendisine ulaşmış olmalı. Çünkü Allah Azze ve Celle kendisinin yanına gelen oğulluğunun eşinden yana ıstırabını andıkça, rahatsızlığını andıkça, boşamak istediğini konu edinince emsik aleyke zavceke, eşini tut diyormuş. Vettakillâhe, boşama, Allah'tan kork. Aynı anda Resulullah ama bu iş eninde sonunda boşamayla sonuçlanacak. Çünkü Allah Azze ve Celle onu bana evlendirecek bilgisini kendi içinde saklıyor. وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَاللّٰهُ مُبْدِيهِ, Allah'ın açığa vuracağı bir şeyi. وَتَخْشَى النَّاسِ, insanlardan çekiniyordun. Bu ayetler çok ağır ayetler olmalı Resulullah açısından. وَاللّٰهُ أَحَقُّ أَنْ تَخْشَاهُ.
Allah'tan çekinmen daha doğrudur. Bu da tam böyle itabın dorukta olduğu bir ifade yani Resulullah açısından. Ve devamında Cenab-ı Hak فَلَمَّا قَضَى Zeytun, demin bahsettiklerimiz rivayet değil, ayette ismiyle geçen yegane sahabi. Hani başka bir olaya kaydırmak, başka bir olayla ilişkilendirip işin içinden çıkmak isteyenler açısından yol da kalmıyor. Zeyd'in ismi de ayette geçiyor. فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَطَرًا, Zeyd ondan, yani o kadından, Hazreti Zeynep'ten hevesini görüp ayrılınca زَوَّجْنَاكَهَا, onu senle evlendirdik diyor Allah Azze ve Celle. Niçin evlendirmiş? Gerekçesi de var ayette. لِكَيْ لَا يَكُونَ. Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin Resulullah'ın evlendiği kadınlardan bir tanesini kendisinin evlendirdiğini andığı ve gerekçesini de zikrettiği bir ayet. Bu bakımdan Resulullah'ın evlilikleriyle alakalı da bir fikir veriyor. Zeynep ile niçin, annemiz ile niçin Allah Azze ve Celle evlendirmiş Resulullah'ı? Olaydaki güzellik nerede, hikmet nerede? لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ. Müminler üzerinde bir sıkıntı kalmasın diye. Yani bu olayın da sebebi bizmişiz. Resulullah'ın bu olayda böyle bir sıkıntıya düşmesinin sebebi de biz gözüküyoruz. Müminlerin üzerine, ah canım, müminlerin üzerinde bir sıkıntı kalmasın. Ne olacak, ne sıkıntısı kalmasın müminler üzerinde? Fi ezvâci edâyâihim, oğulluklarının hanımları konusunda. Yani müminlerden bazıları olur da, hani oğulluk edinmek de böyle cahiliye dönemindeki anlamda gerçek bir oğulluk. O da söz konusu değil ama bir şekilde bir oğulluk edinmiş ve onun hanımıyla olur ki o boşa, onlar da boşamış olacaklar. İzâ qadav minhunne vatara. Oğulluğu da tıpkı bizim örneğimizde olduğu gibi hanımın boşamış olacak. Böyle bir mümin tipin kaç tane çıkar bizim İslam toplumunda? Yani o günden bugüne bile çok ekstrem bir durum. Bu beyefendi, yani bu mümin tipler bunlar, bu kadınlarla evlenmek isterlerse onlara bir sıkıntı kalmasın diye Allah Azze ve Celle Resulünü kendi oğulluğunun boşadığı hanım ile evlendirdiğini haber veriyor. Böylesi müminlerin evlilikleri hususunda kendilerine en küçük bir sıkıntı kalmamasını isteyen Allah Azze ve Celle onlara bu hususta kolaylık oluşturmak adına Resulullah'a bunu yaptırıyor ki günün birinde oğlunun hanımıyla birisi evlenmeye kalktığında ayıplanmasın. Ayıplanırsa desin ki ya siz beni nasıl ayıplıyorsunuz?
Allah'ın elçisini ki kendisi de evlenmedi, Allah evlendirdi. Kendi oğulluğunun hanımıyla oğulluğu onu boşadıktan sonra nasıl beni ayıplarsınız desin ve adam göğsünü gere gere rahatlıkla şey yapabilsin diye. Bu bize bu bir fikri veriyor ki demek ki Cenab-ı Hak Resulüne, Resul'ün evliliklerine, evliliklerin sadece şahsi bir planda onun hayatıyla ilgili değil de müminlere yansıyacak bir örneklik olması bakımından bakıyor. Ayette açık. Dolayısıyla Resulullah'ın erken bir yaşta evli, evlilik yaptığı Hazreti Ayşe evliliği de bence benzer bir durumdadır. Bu evlilik yapılabilecek en erken dönem olması bakımından dikkat çekicidir. Bu doğru. Ama evliliğin başlangıcını göstermesi açısından da müminler için bundan öncesinde evlilik olamayacağını göstermesi açısından da müminler için bir ölçüdür. Resulullah'ın kendisiyle nişanlandığı, sonra regl olmaya başlamasıyla birlikte, buluğ ile birlikte fiilen evliliğini başlattığı annemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anha da bence aynı bu ayette gözüken e, duruma benzer bir şekilde müminlerin önünde, müminlerin elinde, müminlerin hayatında bir sıkıntı kalmaması için Resulullah üzerinden gerçekleştirilmiş bir durumdur. Bu anlatılanlar, hadislerle gelen bu bilgileri birileri elini kolunu rahatlıkla sallayarak yalanlıyorlar. Sizi temin ediyorum, şu ayetin anlattıkları da hadis ile gelseydi aynı şekilde o an itibariyle ne? Oğlunun hanımıyla evlenmek. İşte sizin bu hadisleriniz durmadı, bir de Resulullah'ı oğlunu, oğlu boşar boşamaz hanımını alma suçunu ona yükledi diye aynı şekilde. Çünkü yaklaşım bu. Ve samimiyetle sorduğumda evet inkar ederdim diyenlerini biliyorum. Halbuki aynı paralellik kurulursa Resulullah'ın diğer evlilikleri, Allah Azze ve Celle bu evliliğini Resulullah'ın müminlerle ilişkilendiriyorsa onun örnekliği bakımından niye müminler üzerinde niye şey kalmaz Resulullah böyle bir evlilik yaparsa? Çünkü bir numara odur. Dini hayatında uygulayan bir numara odur. Vahyin üzerinden resmen aktığı bir numara odur. Cenab-ı Hakk'ın ve inneke letehdi ila sıratın mustakim dediği, dosdoğru bir yola iletiyorsun dediği, ve inneke leala hulukin azim, muazzam bir ahlak üzeresin diye övdüğü, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, sizin için Resulullah'ta güzel bir üsve var. Kimler için? Efendim savaşanlar içinmiş. Ya ayete bak, kimler için ayette söylüyor Cenab-ı Hak. لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ, Allah Azze ve Celle'yi uman.
لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ ve ahiret gününü uman وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا ve Allah Azze ve Celle'yi çokça ananlar için Resulullah'ta böyle bir örneklik var. Güzel bir örneklik var. Bu ayette deklare edilmiş olması, resmiyet kazanmış olması yanı sıra aklen de bizim açımızdan icbaridir, zorunludur. Çünkü değil mi ki bu Resul bir beşerdir ve insanlara tebliğ ettiğiyle kendisi de mükelleftir. Şu halde ilk uygulayıcı zaten kendisi olmak durumundadır. Bu sebeple bizim bu ilk uygulayıcıyı dikkate alacağımızı bilen Allah Azze ve Celle, bu doğaldır. Onun evliliklerini dahi sistem içerisinde tutmuş, şahsi planda bırakmamış ve ayette gördüğünüz evliliğini müminlerle ilişkilendirmiştir. Ben ilk okuduğumda ayeti, Allah Allah bizim yüzümüzden ha, likeyle bakıyorum beni doğrudan ilgilendiriyor mu? Yani şöyle şöyle bir durum olursa ilgilendirir. Demek ki diyorum Allah Azze ve Celle müminlerin nikaha giden yollarında en küçük bir taş kalmasın, en küçük bir engel kalmasın ki bu onların zinaya giden, fuhuşa giden yollarına dönüşmesin. Elmalı Hamdi merhumun dediği gibi tas'ibi nikah, teshili zina demektir. Nikahın zorlaştırılması, zinanın kolaylaştırılması demektir. Nikahın zorlaştırılması adına konulacak her tuğla taş aslında bir zina binasının kurulmasında ve inşa edilmesinde hazırlanmış bir taşa dönüşür, bir tuğlaya dönüşür. Bırakın oğlunun boşadığı hanımını o boşadığı takdirde alacak kimseye engel kalmamasını, Cenab-ı Hakk'ın doğrudan mübah saydığı, müminlere helal saydığı şeylerin bile üzerinde fiili bir durum olarak yasak tatbik edilmektedir. Adı konmamış bir yasak, hatta konmuş ve aynı kesimler o ilgili ayetleri de tahrif ederek, mecrasından kaydırarak buna yeltenmişlerdir. Allah Azze ve Celle'nin buradaki hassasiyetine bakın. Resulünün canını boğazına getirecek kadar sıkıntılı bir sürece sokuyor onu. Ki Hazreti Ayşe diyor ki eğer Resulullah bir ayet gizleyecek olsaydı bu ayetleri gizlerdi. Hattatlar da bunu yazarlarken sıkışık iç içe yazmışlar. Elinizdeki Kur'anlardan bakarsanız Resulullah'ın bunu okurken sıkıldığı, o sıkıntısını yazıya bir şekilde düşürmek için iç içe girmiş bir halde yazıya dökmüşler. Hazreti Ayşe diyor ki gizleseydi bir ayeti herhalde bunu gizlerdi.
وَكَانَ أَمْرُ اللّٰهِ مَفْعُولًا. Allah'ın söylediği şey yerine gelir ve yerine geldi. Annemiz Zeynep kocasının boşamasından sonra Resulullah'ın hanımı oldu, annelerimizden biri oldu. Resulullah'ın içinde tutup açığa gizlediği, Allah Azze ve Celle'nin de açığa vuracağını söylediği ifadede mubdihi kelimesi geçti.
Hocam burada Peygamberimizin içindeki duygu herkesin içinde olabilen bir duygu olduğu için mi Cenab-ı Hak özellikle böyle şey yapıyor? Yoksa daha önceden sizin söylediğiniz bir vahiy yoluyla Peygamberimize iletildi mi bu e, nikahın önceden yapılacağı?
Şimdi böyle bir şeyin olacağı bilgisini bilmiyorsa bir şey saklaması diye bir şey yok. Kendisine gelen herhangi bir kimse eşiyle problemliyse yani eşine sahip çık, Allah'tan kork. وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, maruf üzere muaşeretini devam ettir falan demesinde bir sakınca yok. Böyle bir olayın olacağını Allah Azze ve Celle'nin açığa vuracağı şey dediği Cenab-ı Hakk'ın, yani yapmayı süreci yürüten ve yapmak istediği şeyi illaki yapacak olan Cenab-ı Hak. Resulullah'a kalsa böyle bir şey olmayacağı daha baştan engelliyor yani boşamasın diye. Dolayısıyla o nereden biliyor bunu? Bu herhangi bir insanın içinde yani buradaki sıkıntı böyle bir olayı bilirseniz tabii ki her, herhangi bir insanda böyle bir sıkıntı olur. Çünkü cahiliye gibi bir toplumda oğlunun hanımıyla oğulluğun oğul gibi görüldüğü bir taassup içerisinde olan bir toplumda oğlunuzun boşamasından sonra onunla evlenmeye kalkıyorsunuz, evleniyorsunuz. Bu korkunç bir şey yani. Dolayısıyla bunu normalde Resulullah'ın yap, yapmak istemeyi bırakın, Resulullah'ın böyle bir şeyin olmasına giden süreçte bile tıkaç rol üstlenmeye kalktı, boşama falan dediğini. Dolayısıyla bu süreci illaki yapmak isteyen kudret ayette de açık. Mallahu mubdihi. Allah'ın açığa vuracağı şey. Bunu öncesinde nasıl biliyordu da gizliyordu Allah'ın Resulü? Belli ki bunu bir şekilde öğrenmiş.
Hocam sonraki ayette şöyle diyor. Bu artık bu kadından sonra sana başka hür kadınlarla evlenmek yasaktır. Yani çocukluk aşkı oldu.
Evet.
İkisi de birbirini seviyorlar. Hazreti Zeynep annemiz de Peygamberimiz. Şeylerde, dini kitaplarda bu şekilde aktarılıyor. Çocukluktan teyzesinin kızı galiba şeklinde.
Benim bilmediğim şeyler ayette de geçmiyor.
İçinde gizleyip durdun. Yani içinde gizleyip durdun diyor ya Allah Teala.
Sağlıklı hadis yok. Yani sağlıklı hadislerde de görmedim böyle bir şey.
Dolayısıyla böyle öncesinde karşılıklı bir e, gizli aşk, bu bildiğim kadarıyla bir oryantalist iddiası olarak gündeme geldi. Resulullah'ın böyle bir e, şey olsaydı kendisi evlendirmezdi. Makul değil. Çünkü Zeynep'i Hazreti e, Zeyd ile o, o kendisi aracılık etti, evlendi. Yoksa evlenemezdi. Yani o kölelikten gelme olduğu için, azatlı bir köle olduğu için e, kaldı ki kendisi bunu istiyorduysa hiç Zeyd'e konu etmeden kendisi kolaylıkla alabilirdi. E, hiçbir engeli yoktu. E, o bakımdan e, böyle bir ifadeyi ben dayanağını bilmiyorum yani. Devam edelim. Ahzab suresi elli dördüncü ayette in tubdu şey'en ev tuhfuhu, bir şeyi açığa vursanız yahut saklasanız fe innallaha kana bikulli şeyin alima. Allah elbette her şeyi bilendir. Ve bedâ lehum minallahi mâ lem yekûnû yahtesibûn. Zümer suresi kırk yedinci ayette zalimlerin Allah azze ve celle huzurunda onu hiç ummadıkları bir şekilde karşılar, hiç hesaplamadıkları bir şekilde bulacaklarını ifade eden ayet. Zümer kırk yedi. Zümer kırk sekiz وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا. İşledikleri, kazandıkları şeylerin kötülükleri kendi yüzlerine vuruldu, kendileri için ortaya çıkarıldı. İstihza edip durdukları şey gelip onları kuşattı. Câthiye suresinde benzer bir ayet. Mümtehine suresinde keferna bikum, Hazreti İbrahim'in ifadesiyle onun müşriklere beraatini ilan ettiği ayette inna bura'a'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah keferna bikum ve beda'a beynena ve beynekum. Biz sizin inancınızı ve sizi inkar ediyoruz. Biz sizi doğru bulmuyor, tasvip etmiyor, onaylamıyoruz. Biz inkar ediyoruz. Bu yanlış ve batıl diye ilan ediyoruz. Ve beda beynena ve beynekum l'adava. Ve artık bundan böyle aramızda adavet ortaya çıkmıştır diyen Hazreti İbrahim'in ifadesinde de beda ortaya çıkmak olarak geçmiş.